Celal Şeker emekli hocam eğitimcidir. Osman Uludağ, Avukat Osman Uludağ Başkan Yardımcımızdır. Aynı zamanda meclis üyemizdir. Metin Kürkçüoğlu belediye meclis üyemizdir, grup başkanımızdır.
Arkasından biz devam ettirelim diye cümleler diyor.
Nasıl yaptınız, ne ettiniz falan.
Karaköprü tecrübeli yer diye bakım yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı?
Baktım sağ olsun çok emeği oldu Adem Bey bu konuda.
Adem Bey. Sağ ol Adem Bey, elinize sağlık. Eyvallah. Onun iyisini aldık biz.
Bir eksiklikti, bunu da giderdik Başkan Bey'den, Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz Başkan Bey. Başlangıcınızda size de teşekkür ediyoruz. Yorulmadan bırakalım. Ondan sonra bize tamamlayalım.
Tamam, tamam, tamam.
Evet, hayırlı olsun inşallah. Allah utandırmasın.
Sağ olun. Bir Tapu Kadastro Bölge Müdürümüz ve Karaköprü İlçe Tapu Müdürümüzle birlikte Şanlıurfa öncelikle Karaköprü Tapu Müdürlüğü tarafından Karaköprü Belediye Başkanlığı arasında elektronik ortamda emlak rayiç değerlerinin alınmasıyla ilişki bir protokolü beraber imzalamış olduk. Öncelikle buradaki ana sebep vatandaşın kolayca hizmetlerini en iyi şekilde yürütmesi adına elektronik bir ortamda bunu yerine getirmesi adınaydı. Bu konuda bizler vatandaşlarımızın daha kolay bir şekilde hizmetleri yürütebilmesi adına kurumlar arasındaki yaptığımız protokollerle en iyi şekilde hizmet etme yolunda ilerlemeye devam edeceğiz. Bu güzel kolaylığı sağlayan vatandaşlarımızın hizmet yönünde yorulmaması adına yapılan bu protokolde kıymetli bölge müdürümüze ve Karaköprü Tapu Müdürümüze ben teşekkür eder. En iyi şekilde en güzel yerlerde bu hizmetleri devam etmesi yönünde de başarılar dilerim.
Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü olarak Türkiye'de devamlı yenilikler yapıyoruz. Bu yeniliklerin esas amacı da halkımıza hizmet edebilmek, en iyi hizmeti sağlayabilmek. Dolayısıyla bu yeniliklerden birisi de bu rayiç bedellerinin vatandaşımızın artık belediyeye her defasında gidip alıp gelmesini engelleyerek direkt bizim yanımıza gelip işlemini kolaylaştırmak istiyorduk. Bu konuda da başkanımız sağ olsun bize ilgi gösterdi ve belki de Türkiye'de büyük ilçeler içerisinde ilklerin içerisindeyiz. Bu da başkanımızın özverisinden dolayı. Kendisine teşekkür ederiz. İnşallah hayırlı olacak. Vatandaşlar açısından da hayırlı olmasını kalben diliyoruz. Hayırlı olsun diyoruz.
Bölge müdürümüz, Karaköprü İlçe Tapu Müdürümüz. Müdürüm şerefler verdiniz.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Biz de bekleriz inşallah.
Müdürüm sağ olun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.